Hayırdır enişte? Ofis mi bakıyorsun?
Hmm, iş için lazım olacak. Efendim? Bir saniye bekler misin?
Eda, bir şey mi oldu?
Bekle. Ne var söyle. Abi boş yapma. Neyse karın ağrın dökül hadi. İyi tamam o zaman gelin yüz yüze konuşalım.
Eda, ne oluyor? İrfan, İrfan'da bir şeyler var, bir şeyler karıştırıyor. O ne demek? İlay, eminim o görüşüyor. Yok artık, o nereden çıktı? Ya bana ister paranoyaktı, ister deli. İçimden bir ses o kadınla görüştüğüne emin.
Eda. Ha burada mısınız? Ben gidiyorum.
Tamam. Çantan nerede? Param var mı? Ne parası? Bir sakin ol. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Takip edeceğim, emin olmam lazım. Neyse göreceğim. Ya İrfan hiç öyle bir adam mı? Hem görüşse ne olacak? Ya abartma. Abla anlamıyorsun. O kadın evliliğimizin sonu olur. Oğlum. Ben hemen gidip geliyorum, tamam mı anneciğim?
Tamam anneciğim.
Dikkatli ol.
Pek hayırlı bir yere gelmedik hocam.
Ben bugün mekan bakmaya geçeceğim. Gözüme kestirdiğim birkaç bir yer var.
İleğin parasını kabul etseydin kurtaracaktık. Ne yapacağız şimdi?
Ben başka hesaplar yaptım. Daha vaktimiz var.
Tamam o zaman halka açılıyoruz. Öyle üçe beşe bakmayacağız. Yüz bin şartı da yok.
Oğlum fakir fukaranın parasına göz dikmeyeceğiz diye anlaştık ya seninle.
Ya sen ne emmeye geliyorsun ne gömmeye. Çöz o zaman ya.
Aa, buyurun. Çok affedersiniz, pardon. Çok özür dilerim.
Ben sana daha başlamadan düşündüğüm her şeyi tek tek söyledim. Bütün şartlarımı anlattım. Hiç de bir şey saklamadım. Sen de tamam dedin. Şimdi fikrini değiştiremezsin. Beni zor duruma sokmanın bir alemi yok.
Hanımefendi. Ne yapıyorsunuz? Hanımefendi. Hanımefendi bir saniye. Güvenliği çağırıyorum.
Bak kimseyi çağırma. Bunlar, bunlar beş yüz lira eder. Param yok. Oda kartını istiyorum. Lütfen ver. İrfan!
Eda?
Nerede o? Ha? İrfan nerede?
Biraz önce çıktı. Karşılaşmadınız mı? Sen ne arıyorsun burada? İrfan'ı mı takip ediyorsun?
Efendim?
Hemen gelin, konuşmamız lazım.
Anlaşıldı, geliriz.
Ne haltlar karıştırıyor, kiminle ne yapıyor belli değil.
Çalışıyoruz işte, yatırım işleri.
Egemen. İrfan kiminle görüşüyor? İlay'la mı?
Ne diyorsun Eda?
Bana yalan söyleme ya.
Saçmalama Eda. Bana inanmıyor musun?
Ege.
Gönder onu. Gönder onu, bir şey belli etme.
Egemen.
İrfan!
Oğlum ya.
Annenler çağırıyor.
Of Ege. Selma teyze sandım, yürü.
Dejavu oldu resmen ha. <laughs>
Ee.
Egemen. Egemen ne olur bir şey söyleme. Ne olur.
Süleyman aradı oğlum. Bizi bekliyormuş.
Ne, nereye?
Ofise bekliyormuş. Hadi hazırlan, nesine niyesine gidince öğreniriz hadi.
Ben hazırım zaten. Bekle geliyorum hemen.
Ne haltlar karıştırıyorsunuz acaba? İlay Hanım'ın davetlileri. Cezasını versin.
Süleyman'ın o leş yüzünü bir dahaki ödemeye kadar görmeyiz diye düşünüyorum. Acil bir şey olmasa çağırmazlar herhalde. Ege, ne oluyor oğlum?
Yok bilmiyorum. Gidince anlayacağız.
Oğlum bir şey biliyorsan ve söylemiyorsan var ya çok fena olur ha.
Yo vallahi bir şey bilmiyorum. Dua edelim de Süleyman İlay'la mevzularını öğrenmemiş olsun.
Kapalı hanımefendi burası.
Biliyorum, birini arıyorum.
Yukarıda bir toplantı var ama siz kime bakmıştınız?
İlay Yücedağ burada mı? Tamam. Ben de gelene kadar beklerim o zaman.
Geçin oturun o zaman şuraya. Orada bekleyin.
Ne olmuş oğlana? Nedir durum?
Hastaneye götürüyorlarmış. Ambulanstaymış oğlan.
Ya ne olmuş ki? Kim ne yapmış?
Ay ne bileyim ben. Kendinde değilmiş ki oğlan. Maslak'taki hastaneye götürüyorlar. Tamam çabuk gel hadi.
Tamam tamam geliyorum.
Buyurun efendim.
Şoförü çağır.
Kim bu kadın?
İlay Hanım'ı göreceğim diye tutturdu. İsmini de soruyorum ama söylemiyor.
Şirket bizim, iş bizim. İmzalamıyoruz.
Öyle bir ihtimaliniz yok İrfan Bey.
Ya, tabii. Sen bu mafya işlerine pek alışmışsın. İmzalamazsak başımıza ne gelecek? Önceden söyle de bilelim.
Başınız sıkıştığında mafyanın dibine giriyorsunuz ama.
Ya yeter. Süleyman ilişkinizi öğrenirse hepimiz biteriz. Kendinizi toplayın. Ben şu adama bakıp geliyorum. Siz de sakin olun biraz.
Hayırdır? İlay Hanım'ı arıyor musunuz?
Siz kimsiniz?
Ben buranın sahibiyim. Asıl sen kimsin? Ne yapacaksın İlay'ı?